Hitler'in propaganda bakanı Goebbels'in bir sözü var.
He.
Onu tam hatırlamamakla birlikte meali, tarifi şu sözün aklımda kaldığı kadarıyla. Bir konuda en çok kim bağırıyorsa o konuda onun sabıkası var demektir.
En haksız.
Şimdi önüne geleni FETÖ ile PKK ile vesaire falan itham eden bu iktidarın geçmişte bu her iki yapıyla ilişkisi olan tek siyasi hareket olduğu gerçeği ortadayken artık bunu milletin çok yediği kanaatinde de değilim.
Ki bizim dönemimizde palazlandı ifadesi, güçlendiği ifadesini de kendisi söylemişti.
Yani işine geldi mi FETÖ, işine geldi mi PKK bilmem ne. Valla o PKK ile de masaya oturan bu iktidardı, FETÖ ile oturan da.
Mesele de ekmek dağıtmak
Ama işte senin söylediğin şeye geleceğim. Yani Allah hakkı için ya. Yani ihtiyacı olan iki tane eve gıda yardımı yapmanın veya ne bileyim toplanan yardımlarla iki vatandaşımızın derdine derman olmanın PKK ile FETÖ ile ne alakası var?
ve bunu şeffaf bir şekilde yapmanın en önemlisi
Eğer bu asıl kötü olan şey şu, milletin nezdinde, onun vicdanında, aklında, kalbinde, yüreğinde yer bulan bu davranış bir FETÖ ve PKK davranışı olarak tarif ediliyorsa bunun 25. karesi FETÖ'yü ve PKK'yı aklar. Ayıp. Bu iyi bir şey. İyi bir şey yapıldığı zaman o yapılan iyi şeyi bir PKK ya da FETÖ'cü tavrı diye sunarsanız FETÖ'nün ve PKK'nın da iyi şeyler yaptığını söylüyorsunuz demektir.
gibi bir sonuç çıkabilir tabii.
Öyle de o demektir.
Anladım.
Böyle algılanır algılanmaz. Niyetiniz o değil bilmem. Ama ya iki tane efendim işte devlet bunu yapıyormuş falan. Ya tamam devlet de yapsın. Devletin şeyine de itiraz yok. Devlet de böyle bir dayanışma sergilesin bilmem vatandaşına el uzatsın, şunu yapsın bunu yapsın.
Ama yapılanı da küçümsemek çok hakkaniyetsiz bir şey değil mi? Yani bir sahra hastanesinin aldı başını gitti.
Burada
Daha nasıl ezeceklerini bilemediler ya yapılmış olan.
yalanın başı şu, yalan şurada başlıyor.
Hı hı.
Efendim işte devlet açmıştı, buna alternatif. Hayır efendim, belediyeler yola çıktı. Az önce senin söylediğin şey, aa bir dakika ya, Millet İttifakı icraat yapabiliyor, iş yapabiliyor.
Tabii.
Algısı oluşmasın diye 2 gün sonra ben kampanya açtım, hadi milli dayanışma bilmem ne diye. Ya anlamsız, gereksiz, saçma sapan,
Evet.
ya insani değil, vicdani değil, İslami değil.
Ve süreci de insanları da yoran bir şey, İslami değil.
Değil. Değil yani. Hiçbir şey, hiçbir tarafından tutamıyorsun.
Pencereye öyle bakıyorsanız meseleye oradan bile ederi tutarı yok.
Ya insanlar birbirleriyle yardımlaşıyor, bilmem ne yapıyor. Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyen bir inancın temsilcisi ya da takipçisi olduğunu söyleyen insanların buna karşı çıkması şey mi? Yani efendim yarışıyorlarmış. Hayır efendim, tam aksi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni belediyeleriyle siyasi yarışa girecek kadar komik duruma düşürdüler.
Komik. Şimdi dönüyoruz dolaşıyoruz. Orada çok somut bu konular konuşulduğu için aynı programa dönüyorum. İşte Müsavat abinin de katıldığı, Dervişoğlu'nun da katıldığı, Zafer, soyadını unuttum.
Şahin.
Zafer Şahin, o takvimin temsilcisi. Efendim bak aynen cümleyi söylüyorum ve yazısı da böyle.
Ankara temsilcisi.
Efendim işte Ankara Büyükşehir Belediyesi şunu yapmış, bunu yapmış. Ne reklamını yapıyorsunuz? Zaten belediye yapacak. Tamam kardeşim. Çok haklı. Bak bu cümleye itirazım yok.
Ankara Büyükşehir Belediyesi 25 senede içerisinde de yapmış mı peki?
Dur bir dakika. Ben bu şeye katılıyorum. Hatta bunu daha öteye götürüyorum. Biliyorsun tabutlarda Büyükşehir Belediyesi'nin adı niye yazıyor ya? Böyle saçma sapan bir reklam anlayışı mı olur?
Biliyorum. Biliyorum.
Yol yapıyorlar Büyükşehir Belediyesi diye oraya bir de boya masrafı yapıyoruz. Ne anlamsız. Belediye yapıyor işte. İşi zaten yapacak. Evet buna katılıyorum. Büyükşehir Belediyesi bunları yapmış. Bunun reklamını niye yapıyor? Eyvallah. Bak diyor Kahramankazan'da diyor şu kadar koli dağıtıldı, bu kadar şey oldu. Onları niye görmüyorsunuz? Arkadaş reklam yapalım mı? Yapmayalım. Kendi içerisinde tutarlı değil bir defa çıkışları.
Bir de şu var. Engellendiği için dolayısıyla insanlar bu engel çerçevesinde konuşurken ne yapıldığını da konuşmak durumunda kalıyorlar.
İcraattan, vatandaşın derdine derman olunmasından, bunun siyasi bir rüzgar yaratmasından, bundan endişe ederek siyasi tavır alıyorlar.
Endişe ediliyor.
Bu kadar açık ve net. Olan kime oluyor? İşte evine bir ekmek az giren vatandaşın veya işte cebine 3 kuruş bir hafta idare edebileceği bir harçlık girecek bir kardeşimizin şeyine, menfaatine oluyor.
Fatma Hanım da ama. Hı hı.
Olan milletin menfaatine oluyor.
Ben orada bir de tabii şeffaflığın ne kadar önemli olduğunu ve bunun da insanlar tarafından öneminin farkına varıldığını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi az evvel işte Mansur Bey başlatıyor, başlattığı kampanya yerini bulduğu zaman noktalıyor. Ya da işte ne kadar ödendiği vesaire, ne kadar bankaya yatırıldığı, bunların hepsini gün gün açıklıyorlardı. Şimdi bu şeffaflık kıymetli bir şey. Belki şimdiye kadar da görmediğimiz bir şey.
Ya. Sonra dönüp bu tarafa da alo seninkiler ne oldu diye sorarlarsa ya bak ne büyük riskler var.
Sorulunca tabii sorarlar tabii.